FIFA'da bir maçın ortasında çıktığınız zaman sonraki maça oyun kasten daha zor, daha yenilmez bir rakibi karşınıza çıkarıyor mu? Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Bu videoda çok uzun süredir tartışılan, benim de merak ettiğim ve bir deneyle öğrenmek, test etmek istediğim bir konuyu inceleyeceğiz. E, fut Champions Rage Quit deneyi. Videoya geçmeden önce ama video beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hedefimiz sekiz bin abone. Sizin de desteklerinizi rica ediyorum efendim. Şimdi Rage Quit nedir arkadaşlar? Maç tamamlanmadan maçtan çıkmak. Örnek vermek gerekirse otuzuncu dakikada üç sıfır geriye düşüyorsunuz. Allah belanızı versin sizin diyorsunuz. Modemin fişini çekiyorsun. Evin şalterini indiriyorsun. PlayStation'u söküp fırlatıyorsun. Ya da sadece oyunu durdurup maçtan çıkıyorsun gibi şekillerde maç tamamlanmadan maçı yarıda bırakıp çıktığınız zaman ve mağlubiyeti aldığınız zaman oyun bunu gerçekten mağlubiyet olarak mı sayıyor? Yoksa sadece sizden bir tane maç eksiltip aynı galibiyet oranınızda yeni bir maça mı sokuyor size? Şimdi test edilen durum. FIFA Rage Quit'leri mağlubiyet olarak saymadığından dolayı Rage Quit atılmasına rağmen sanki maçı kazanmışsınız gibi daha zor rakiplerle eşleşmeye devam ediyorsunuz. Yani aslında size mağlubiyet yazan bir maçın sonucunda sanki maçı kazanmışsınız gibi bir eşleştirmeye tabi tutulduğunuzu iddia ettim ben. Bunu da çok uzun süredir e, FIFA oynayan, e, çok uzun süredir Weekend League, fut Champions oynayan biri olarak şey yaptım. E, bu Rivals için de geçerli olduğunu düşünüyorum. Bunu Rivals'ta denemedim. Sadece FUT Champions'da denedim. Zaten şimdi deney koşullarından bahsedeceğim. E, ama bunu <laughs> ya biliyorum yani Rivals'ta da çok fazla başıma geldi. Ama ben bunu sadece fut Champions için artık e, iddia edebilirim. Ama ben Rivals için de aynısı olduğuna eminim. Şimdi deney koşulları arkadaşlar hızlıca bir okuyalım. Tüm Weekend League maçları pazar günleri. Çok güzel yazmışım. Pazar <laughs> büyük L de manidar oldu. Pazar günleri on on sabah on akşam on saatleri arasında oynandı. Saate ortak tutayım ki hem server durumu hem eşleşme şansı hem gelen rakipler biraz daha benzer olsun. Kullandığım dört Weekend League'de de Weekend League fut Champions hafta sonu oynadığımız yirmi maçlık set arkadaşlar. E, dört W L O yani dört Weekend League'de de kadro kalitesi sabit tutuldu. Her zaman en iyi iki oyuncum satılamaz Inform Neymar'ın ve Endo Fener'e Ribery S B C'm oldu arkadaşlar. Diğer oyuncu hep daha ucuzdu. Çok böyle ucuz. Kadro kaliteleri çok yani böyle oyuncular biraz değişmiştir ama kadro kalitesi çok benzerdi arkadaşlar. üç. Özellikle Rage Quit atılan maçlardan sonra oynadığım rakipler takip edildi. Çünkü bizim düşüncemiz Rage Quit'ten sonra ne oluyor? Hani Rage Quit'e attın, mağlubiyeti aldın, sonra ne olduğunu incelediğimiz için onun üzerine düştük daha fazla. dört haftanın ikisinde her gol yediğimde maçtan çıktım. İkisinde asla maçtan çıkmadım. Şimdi şöyle bir durum var. Dediğim gibi dört weekend dedim bunu. İkisinde şey yaptım ama mesela ilk başta iki, ikisinde Rage Quit atıp düşük skorlar alsam oyun acaba beni kötü oyuncu sanıp daha kötülerle eşleştirip daha kolaylaştırır mı diye e, olmaması için e, bunu şöyle yaptım arkadaşlar. İlk hafta Rage Quit, ikinci hafta yok. Üçüncü hafta Rage Quit, dördüncü hafta yok e, diye. Hep düşük skorlar alırsam daha kolay rakipler gelmese birinci ve üçüncü haftada Rage Quit attım. İkinci ve dördüncü hafta atmadım. Bundan bahsetmiştim. Sona kalan formalite maçları her zaman rakibe hediye edildi. Bunun bir deneyle bir alakası yok. Benim bu sizden ricam ve tavsiyem. Arkadaşlar dünyayı daha iyi bir yere getirmek bizim elimizde. FIFA'yı daha oynanabilir, daha böyle biraz daha insancıl bir hale getirmek bizim elimizde. Herkes evinin önünü süpürse sokaklar tertemiz olur. Ben FUT Champions sistemi geldiğinden beri son maçlarımın bir önemi kalmayan maçların hepsini kazansam da üst renke çıkamayacağım maçlarımın kalan maçlarımın hepsini insanlara veriyorum. Siz de azıcık dayanın, e, insanlara verin. Ha, ben birine maçı veririm. O sonra gider otuz beş metre koşar, korner direğine uçan tekme atar falan. Sonra ben açarım full presi. Pause'u iptal ederim. Ya gider golümü atarım, bir bir de çıkarım ya da daha da fazla sinir ettiyse beni, benim için pauza falan bastıysa birisi. O zaman da ben ne yaparım? iki bir öne geçerim, üç bir öne geçerim. Sonra ben pauza basarım bunun için. Neyse. Her şeyin de bir adabı var. Birisi bir gol attıysa hemen R bir L bir yapıp golü geçin. Kendi kalesine gol atıp maçtan çıkacaksa hemen R bir L bir yapın. Pause'da ona bırakın arkadaşlar. Bu işin raconu budur. Şimdi tekrar konumuza dönmek gerekirse birinci weekendlik. on bir galibiyet, yedi mağlubiyet aldık arkadaşlar. Son iki maçın bir önemi yokmuş. Son iki maçı hediye ettik arkadaşlar burada. Atılan rage quit sayısı yedi. Yani şöyle birinci dakikada, daha birinci dakikada belki rakip çok kötü, belki rakip çok iyi. Önemi yok bu deneyde. Bu deneyde ödüllerin şeylerin bir önemi yok. Bu deney tamamen bu konuyu incelemek üzerine olduğu için ya bazı öyle kadrolar geliyor ki ya benim bu herifi yenmem lazım diyorsun. Ya da böyle on tane topun direğe çarpıyor. Tek kale oynuyorsun, saldırıyorsun. Adam geliyor bir tane dandik gol atıyor. Çıkıyorum. Hiçbir önemi yok. Rakibin kalitesinin, rakibin oynadığı futbolun, aramızda geçen şeyin hiçbir önemi yok burada. Burada tek önemli şey golü yediğim an maçtan çıkıyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden de hep mağlubiyet sayısı eşit olacak rage quit sayısı. Üst üste kaybedilen en fazla, ha bu arada mesela doksanıncı dakikada beraberlik golünü attı adam. Çıkıyorum. Ee, üst üste kaybedilen en fazla maç üç. Yani üç tane üç mağlubiyet serisi oldu. Burada yanlış hatırlamıyorsam bir tane üç, bir tane daha üç mağlubiyet serisi oldu. Üst üste üç, üçer maç kaybettim. Bunlar böyle renk atlama maçlarıydı. Ee, ve bir tane de normal tek başına ayrı bir maç kaybettim. Şimdi buraya bir puanlama sistemi getirdim kendimce ki bence bu değerli. Kaybettikten sonraki maçların zorluğu arkadaşlar. Yani bir maçı kaybettim, ondan sonra oynadığım maç e, zor mu oluyor, kolay mı? Arkadaşlar sekiz buçuk. on üzerinden sekiz buçuk. Çok zor. En az oynadığım, kaybettiğim rakip kadar ve hatta belki ondan da güçlü rakipler gelmeye devam etti. Şimdi e, buraya da bir durmak istiyorum. Bir tane not var burada söylemek istediğim. FIFA'da renk atlama maçları var arkadaşlar. Böyle tam sayılarını bilmiyorum. Tam yerlerinden emin değilim. Eski sistemde daha kolaydı bunları tespit etmek. Şu an biraz daha karışık bu durum. Çünkü mağlubiyetlerde de bir puan alıp renk atlamaya devam ettiğiniz için. Ama FIFA'da bazı yerler var. O maçlar diğer maçlardan çok daha zor. Bunun sebebi sizi o maçın renkin değil bir üstüyle oynatması. Örnek vermek gerekirse belki LoL oynayanlar vardır. Gümüş, işte bronz var, işte gümüş var, işte altın var, platinum var diyelim. Şimdi gümüşten altına çıkarken siz gümüş birden altın beşe doğru çıkacak olurken sizi normalde gümüş birden altın beşe çıkan ya da altın beşteki oyuncularla oynatır. Ama FIFA ne yapıyor biliyor musunuz sizi? Siz gümüş birden şeye çıkarken sizi platinum bir oyuncuyla oynatıyor. Ya da sizi geliyor altın bir böyle sizin üç dört kademe üstünüzde bir oyuncuyla oynatıyor bu atlama yerlerinde. Hem maç kaybedin hem kendinizi daha fazla zorlayın diye sonra kafayı yiyin, bir şeyleri kılın, Biraz da FIFA point harcayın diye büyük ihtimalle. Orada momentum da yapıyor size. Her şeyi yapıyor. Sonuç olarak bazı maçlar takılma yerinde rage quit attığınız zaman aynı sistem devam ediyor gibi geliyor. Orada kaybettiğinizi algılamadığı için evet yine takılma yeri, yine zor rakip, yine zor rakip ve siz burada üst üste maçlar kaybediyorsunuz. Özellikle üçüncü haftada bunu yaşadım arkadaşlar. Şimdi ikinci weekendlik e, bu seneki yaptığımız en yüksek bitiriş oldu. on altı galibiyet, üç mağlubiyet. Rage quit atmadım hiç. sıfır rage quit zaten atıldı. E, bir tane maçı hediye ettik en son ki aslında on sekizde yapabilirmişim. on sekizde ucundan kaçtı. Bir tane maçı çok yakın kaybettim. Son maçta belki kazanacaktım. Bilemiyorsunuz. Üst üste kaybedilen en fazla maç bir arkadaşlar. Maçları sonuna kadar oynadığınız zaman ya bir ya iki en fazla üstte maç kaybediyorsunuz. Ben böyle düşünüyorum en azından. Psikolojinizi tabii korumanız şart. Ben bir deneyde olduğum için asla sinirlenmedim. Asla stres yapmadım. Asla böyle kafayı yemedim. Bağırdığım yerler oldu ama çok önemli değil. Ee, o yüzden de en fazla bir maç kaybetmişim üstte. Böyle bir mağlubiyet serisi yaşamamışız hiç. Üçüncü hafta. Uf. Üçüncü haftada şöyle oldu arkadaşlar. Öyle bir noktaya geldi ki iş. Sinirlenmedim ama yani görüyorum olanları, yapamıyorum bir şeyde. Öyle bir noktaya geldik ki son dört maçımı kazanmam gerekiyordu on bir galibiyete ulaşmak için. Yani bu şu demek oluyor. on altıda yedi yapmışım demek oluyor arkadaşlar. on altı maçın yedisini kazanmışım. on altı maçın dokuzunu kaybetmişim demek oluyor. yüzde elli galibiyet oranının çok altındayız. Çok kötüydü gerçekten. on altıda yedi. Kaç oluyor ya on altıda yedi? on altıda yedi ise yüzde x desek. yedi yüz bölü on altı. yüzde kırk üç nokta yetmiş beş galibiyet oranındaymışım arkadaşlar. Allah affetsin, çok kötüydü. dokuz rage quit attık. Üst üste kaybedilen en fazla maç sayısı beş. beş mağlubiyet serim vardı. Bir tane üç mağlubiyet serim vardı. Bir tane de bir mağlubiyetim vardı. Eminim bundan. Ve arkadaşlar öyle bir durum ki düşünün, son dört maçınızı kazanmanız lazım ve her golü yediğiniz an, ilk golü yediğiniz an çıkıyorsunuz. Beraberlik geldiğinde çıkmadım, yanlış anlaşılmasın. Sadece geriye düştüğüm şeylerde çıktım. Senaryolarda çıktım. Mesela bir sıfır oldu çıktım. bir sıfır öndeyim, bir bir oldu çıkmadım. Ama iki bir olduğu an çıkıyorum. Çok kötüydü <laughs> weekendlik. on bir win'de tamamlamayı başardık. İyiydi yani. İyi toparladık. Burada da arkadaşlar on dört win altı lose almışız. Burada da son maçlarda yine şey yaptık. Rage quit sıfır. Üst üste kaybedilen maç iki. Bunda böyle biraz kaybettim, biraz kazandım. Şeydi. Ama kesinlikle belki bu dört buçuk daha isabetli olabilir burada. Ee, ama burada sekiz buçuk, burada dokuz buçuk kaybettikten sonra gelen rakiplerimin şeyi. Ee, arkadaşlar zorluğu burada üç buçuk dört buçuk, kesinlikle çok bariz bir fark var. Hem mağlubiyet serilerinde hem sonra gelen maçların zorluğunda rage quit attıktan sonra oyun size zor rakip veriyor. Özellikle bu atlama noktalarındaysanız, sınırdaysanız. Sonuca gelirsek arkadaşlar, bana kalırsa oyun kesinlikle rage quit attıktan sonraki maçları daha zorlu hale getiriyor. Ne olursa olsun maçın ortasına çıkmamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Kaptan öneriyor arkadaşlar. Yani gerçekten ben çok belirleyici olduğunu düşünüyorum bunun. Şunu da bir şöyle yapayım. S S almak isteyen falan bir arkadaş olursa şunu şöyle bırakalım.
Buradan güzelce şey yapabilirsiniz. E, inceleyebilirsiniz bu deneyi. Siz de yapabilirsiniz. Ben çok tavsiye etmiyorum. Bence bana güvenin. Rage quit atmayın arkadaşlar. En kötü kolu yere bırakın. Kolu şöyle ters çevirip yasladığınız zaman şu iki analoğu biraz zarar verin bilmiyorum bu analoğu. Benim o yüzden ki dandik kolumla yapıyorum bunu. Şu kolun şu şeylerini şöyle yasladığın zaman masaya şunlar hareket ediyor. Onlar hareket edince de oyun sizi oynuyor sanıyor. O yüzden yuvarlaklar falan çiziyorsunuz kendi etrafınızda. Ee, ben bundan sonra çok böyle acelem yoksa zaten on biri ben güle oynaya alırım deyip kendime güveniyorsam ve şöyle bir rezillik yaşamayacağımı hissediyorsam e, arada rage quit atarım. Buna yalan yok ama bence atmayın arkadaşlar. Hele yukarıları hedefliyorsanız, yani zaten zorlanıyorsunuz. on biri zor yapıyorum. Abi ben hep on dört istiyorum, on dördü çok zor yapıyorum ya da yapamıyorum diyorsanız rage quit'i çıkarın arkadaşlar hayatınızdan. Yapacak bir şey yok. Biraz süre kaybı ama rage quit atmayın. Bir Yine bir komplo teorisi belki ama rage quit sonuçta yaptığı zaman herkes oyunu daha kısa sürüyor. FIFA'yı daha az oynamış oluyorsunuz. FIFA da bu yüzden sizi cezalandırıyor olabilir arkadaşlar. Ee, Rage Quit'te uzak durun diyelim. Rage quit pişmanlıktır arkadaşlar. Ee, videoyu yararlı gördüyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Zili de açabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın dedik, demiştik zaten. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonları ve son olarak iyi günler.